Cumayeri ilçesine bağlı Subaşı köyünden başlayarak ilçeye su sağlayan ana ishale hattının geçtiği güzergahlardan birisi olan Dokuz Değirmen köyünde Cumayeri Belediyesi ve Devlet Su İşleri İşbirliği'nde yürütülen iyileştirme çalışmaları hızla devam ediyor. Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu devam eden çalışmalar hakkında belediyenin sosyal medya hesabından bilgilendirmelerde bulundu. Çalışmaları yerinde takip eden Koloğlu, Dokuz Değirmen köyünde dere içerisinde bulunan hattın su yoğunluğunun artması, sel ve heyelan gibi durumlarda olumsuz etkilenmemesi için önlem aldıklarını dile getirdi. Ana ishale su hattının sel ve heyelan anlarında sıkıntılı bir bölgede olan boru etrafında çalışmaların şekillendiğini aktaran Koloğlu, hatta meydana gelecek olumsuz bir durumda ilçenin belli bir süre susuz kalabileceğini belirtti. Dokuz Değirmen köyündeki çalışmaları çizme ve yağmurluk giyerek yerinde inceleyen Başkan Koloğlu, her şey Cumayeri için dedi ve işimizin başındayız mesajı verdi. Ana ishale su hattında yapılan çalışmalara dair bilgi veren Koloğlu,
Değirmen köyündeyiz. Şu anda Subaşı köyünden Cumayeri'ne depoya su sağladığımız ana ishale hattının sıkıntılı bir bölgesindeyiz. Dokuz Değirmen Deresi'nin içerisinden geçen bir hattımız var. dört yüz ellilik ana ishale hattımız var. Coğrafi olarak baktığımızda heyelana her zaman müsait. Özellikle deredeki viraj dolayısıyla suyun yoğun olması ve sel zamanında ciddi sıkıntı yaşanan bir bölge. Ana ishale hattımızda yaşayacağımız bir sıkıntı Cumayeri'ni belli bir süre susuz bırakacağı malum. Devlet Su İşleri ile ortaklaşa ana ishale hattımızın tahkimatı ile alakalı bir çalışma yapıyoruz. Özellikle şuradaki virajda suyun yoğun olması dolayısıyla burada bizim borumuza zarar verme durumu söz konusu. Hem borunun geçtiği hattı hem derenin kenarını tahkimatını yapmak suretiyle ana ishale hattımızı selden, yoğun yağmurdan koruma noktasında bir çalışma yapıyoruz. Güzel de bir çalışma oluyor. Tahkimatlarımız tamam. Aynı zamanda buradaki heyelanı da engelleyecek şekilde bir çalışma yapıyoruz. İşte D S İ'den arkadaşlarımız var. Yine bizim ekiplerimiz, işleri ekibimiz, fen işleri ekibimiz çalışıyorlar. Bütün çalışmalarımız Cumayeri'ne herhangi bir sıkıntı yaşatmadan su sağlamak için. İşimizin başındayız, görevimizin başındayız. Hep beraber arkadaşlarımızla beraber buradayız. Her şey Cumayeri için.